Elit zekalar, merhabalar. Tek ve çift fonksiyonlarla alakalı bir fonksiyon sorusu. Çok fazla işlem hatası yapabileceğimiz, soruyu çok fazla uzatabileceğimiz bir soru tarzı. Hadi başlayalım. F eksi 2m eşittir 5, fx eşittir x üzeri 7, eksi 2x üzeri 5, eksi 3x küp artı 3 olduğuna göre f2m ifadesinin değeri kaçtır demiş. Hocam siz bize tek ve çift fonksiyonla alakadar olduğunu söylemiştiniz ama herhangi bir şekilde tek çift ifadesi geçmiyor. Evet, doğru, geçmiyor. Fakat bu soru bir tek ve çift fonksiyon sorusu. Dikkat ederseniz size ne verilmiş? F eksi 2m. Ne soruluyor? F2m. Eğer f tek fonksiyonsa f a artı f eksi a ifadesi sıfıra eşittir. Eğer f çift fonksiyonsa fa ile f eksi a'nın toplamı nedir? 2 fa'ya eşittir. Şimdi burada fa'nın ne olduğunu bilmiyorum ama şurası önemli bir ifade. Tek fonksiyonlarda bir fa ile f eksi a'nın toplamı 0 yapıyormuş. Şimdi dikkat edin, fonksiyonun tek veya çift olduğunu söylemiyor zaten, ne tek ne çift. Ama içindeki ifadelere bakarsanız x üzeri 7, x üzeri 5, x üzeri 3 bunlar tek fonksiyondur. Ama 3 yani sabit sayı çift fonksiyondur. Şimdi ben burada x gördüğümüz yere f eksi 2m yazsam, f eksi 2m artı f artı 2m desem, yani buradaki ifadeyi bulmuş olsam, yazmış olsam sonucumuz ne olur? Dikkat edin. Artı 2m eksi 2m yazdığımda şurası x üzeri 7 gider. Bir artılı bir eksili ifade gelir. Şurası da gider, şurası da gider ama artı 2m de yazsam, eksi 2m de yazsam bu 3 kalır. O zaman buradan 3 gelecek bu ifadeden. Şu ifadeden de 3 gelecek ve sonuç 6 yapacak. F eksi 2m'in 5 olduğunu biliyorum. O zaman bunu karşıya atarsam f 2m'in ne olduğunu söyleyebilirim? 1 olduğunu söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, önemli bir soruydu. Görülmesi gereken ve görülmesi de zor olan bir soruydu. Görüşmek üzere.